Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere üç dört beş yayınlarının A Y T Soru Bankası'ndan elektrokimya ile ilgili güzel bir soru getirdim. Pillerin mantığını anlamaya yönelik bir soru arkadaşlar bu. Hem de şöyle kompleks karışık olduğu için hoşuma gitti. Sizlerle çözmek istiyorum. Arkadaşlar şurada bir bakalım. Nikel elektrodum var. Çözeltide de nikel var. Şurada gümüş elektrodum var. Çözeltide ise bakır artı iki iyonu var. Arkadaşlar ben mevzuyu biraz uzatacağım. Daha iyi anlayas-, anlayasınız diye. Şimdi arkadaşlar bildiğiniz gibi anot kabında bulunan elektrot zamanla aşınmaya uğrar ve elektrottan iyon haline geçer. Örnek veriyorum, burada nikel vardı. Nikel artı ikiye dönüşüyor. Katot kabında ise çözeltide bulunan, bakın arkadaşlar çözeltide bulunan iyonlar ne yapıyor? Elektrottan elektron alıp şurada birikmeye başlıyor. Yani anotta bizim için önemli olan elektrottur. Katotta ise bizim için önemli olan çözeltideki iyondur. O zaman şöyle bir bakalım. Elektron alma isteğine göre dizilmiş. En çok elektron almak isteyen elementi buldum. sıfır seksen ile gümüş. O zaman arkadaşlar gümüş indirgenecek. Ama şimdi bakıyorum. Çözeltide gümüşüm yok ki burada indirgensin. Değil mi? Az önce şurada ne demiştik? İndirgenecek madde katotta çözeltinin içerisinde olmalı. Ama çözeltimde gümüş iyonu yok. O zaman benim pil, e, tepkimesinde gümüşü alamam. Eledim. O zaman başka bir şeye bakıyorum. Bakır indirgenme isteği gümüşten sonra en fazla olan element çözeltimde var arkadaşlar. O yüzden bakır burada indirgenirken nikele de ne düşer? Yükseltgenmek düşecektir. Bunun tam tersini yazarsak şurası artı yirmi beş volt olur. O zaman e, pil potansiyelini hemen bir hesaplayalım. sıfır nokta yirmi beş artı sıfır nokta otuz dört, şurası dokuz, şurası beş, sıfır nokta elli dokuz volt oldu. Gördüğünüz gibi pil sisteminin potansiyeli bir nokta sıfır beş volttur diyor arkadaşlar. İkinci öncülümüz yanlış. İkileri şöyle eledik. Şimdi bakalım. E, pil tepkimesi nikel yükseltgenmiş, bakırsa indirgenmiş. Doğru mu arkadaşlar? Doğru. Birinci öncül doğru. Üçü de eledim. Birinci kaba sodyum sülfür katısı eklenirse pil potansiyeli artar demiş. Şimdi arkadaşlar şöyle düşünelim. Şurada bir pilimiz var, elektrodumuz var. Anot kabından bahsediyor şimdi. Birinci kap dedi. Şurası anottu. Şurasını katot seçmiştik. Anotta pil çalışırken sürekli pil aşınır ve burada iyonlar birikmeye başlar ve çözeltinin derişimi sürekli artar. Eğer biz bu biriken iyonları bir şekilde ortamdan alırsak pilin potansiyelini arttırmış oluruz. Çözeltiye sodyum sülfür eklediği zaman nikelle bileşik oluşturarak dibe çöküyormuş. Yani çözeltideki nikel iyonlarıyla bileşik oluşturup dipte katı haline gelecek. Buranın derişimini düşürdük. O zaman pil potansiyeli ne olur arkadaşlar? Artar. Üçüncü öncülümüzde doğru cevap seçeneğimiz de Denizli olmuş olur.